En yakın arkadaşım mister Dörtnal. Bu mevkiye onun sayesinde kavuştum. Dörtnal'ın bir resmini çekip Fahri Başkan olarak şirketimizin duvarına asalım.
Bravo, harika, harika, bravo!
Bunlar insan işte mister, gördün mü?
Çekiyorum beyler, gülümseyin.
Not alın, bir. Cikletlerimizin adı mister Dörtnal olarak değiştirilecek.
Bravo, harika!
Lafı bırak da balon yap bakayım. Aha böyle, Erol gibi resmi konacak cikletin üzerine bizim misterin.
Çok güzel, çok güzel.
Her şey tamam da şu eşeğin karnındaki elmas ne olacak? Onu konuşalım.
Affedersiniz, eşek değil, mister Dörtnal.
Mister'in karnındaki elmas ne olacak? Onu konuşalım.
Avrupa'dan bir doktor getirelim ameliyat için.
Bıçak vurdurtmam, amcamın yadigarı. Amerika'ya da ayıp olur, aç gözlüymüşüz gibi. Ya.
Ne olacak peki?
Sıçmasını bekleyeceksiniz. Biraz kabız mister. Bugün yarın sıçabilir.
Kim bekleyecek peki başında?
Bir kişi beklerse elması alır kaçar.
İki kişi beklesin.
Biri leğenle kıçında bekler, elmas yere düşüp kırılmasın diye, öteki onu gözler.
Ya ikisi anlaşırlarsa? Bir kişi de kapının dışında dursun.
Uzattınız ama iki kişi yeter.
İlk nöbeti ben tutayım.
Haksızlık olur, kura çekilsin.
Numara yaz kağıtlara, çift çift. İki tane bir, iki tane iki. Kim kimle düşerse.
Bizim de payımız var. <laughs> Ee, Adem Bey damadım olur.
Nişanlım, sevgilim.
En yakın arkadaşım. Bu kadar zahmetini çektik. Söylesene Ademciğim.
Ha kardeşim.
Bu sevgili nişanlım. Gözü benden başkasını görmez. Kayınbaba, adı üstünde hacı. Bir kusuru var, gece yarısı satırla tıraş oluyor. <laughs> Bunlar da en yakın arkadaşlarım. Biri lotaryacı, biri sarhoş. Hakları var. Onları da yaz nöbete.
Canım sevgilim.
Sevgili damadım.
Kendini de yaz. Erol'un zoruyla da olsa az mıncıklatmadın kendini bana.
Hmm. Elmasım! Bana bak!
Artık kavga etmek yok. İkinizi de alırım imam nikahıyla.
Kağıtlar hazır.
Buyurun hanımlar beyler, bok nöbetine. Eşeğin ameliyat edilmesine razı olmamışım. Elmasın tabii yoldan düşmesi bekleniyor. Nisan'ın otuzu olmuş. Yarın Hıdrellez.
Bu Amerikalının eşeği de, Bu Amerikalının eşeği de insanına benziyor. otuz altı saattir sıçmadı. Ambargonun kalkmasından beter oldu bu iş. Ha sıçtı, ha sıçacak.
Biraz zor sıçar. <laughs> Onların haberi yok. Hap yutturdum mistere. <laughs>
<laughs> İyi halt ettin.
Olanlar bana oldu. Çay yap, kahve yap, kebap söyle, sigara al, viski al, bulaşıkları yıka. Dün gece sabaha kadar uyutmadılar beni. Hadi siz elmas bekliyorsunuz, benim zorum ne? Çekip gitsem ya?
Elmas falan yok Halil abi.
Nasıl yok?
Yok işte basbaya.
Peki ne bekliyor bunlar? Peki ne bekliyor bunlar?
Bok bekliyorlar. <laughs> Az çektirmediler bana. Biraz da onlar çeksin. İyi yürekli olmak kabahat olmuş, haberimiz yok.
İyi yürek. <laughs> Boş laf. Dostunu düşmanla ayıracaksın. Bu heriflerden ne hayır gelir memlekete?
Kontrola çıkayım bir. Kontrola çıkayım bir. Hacı misteri kesmesin gene. <laughs> İşçi yazılacaksın mı fabrikaya? İşçi yazılacaksın mı fabrikaya?
Yazılacağım.
Beni de yazdır istersen.
Salak malak derken herif bizden akıllı çıktı. Ulan aferin Adem.
Ha gayret, ha gayret! Gayret yavrum! Ihın yavrum! Ihın, ıhın, ıhın!
Ee, yaptı mı?
Osurdu eşşoğlu eşek.
Amerikan misterini ha?
Oh, osuru bile mis gibi.
Amerikan osuruğu bu hacı amca. <laughs>
Sıçmadı gavurun dölü. Amerikan osuruymuş. Ha ben de bu Amerika'yı bir bok bilirdim. Neredeyse ben altıma yapacağım.
Ee, Hacı efendi, e, sen git, ben beklerim.
Zahmet etme. Şurada nöbetin bitmesine ne kaldı ki, tutarım. O gece kesmeliydim ki ben seni.
Pas, açtım.
On binle açtım.
Benden pas.
Elli bin. Peki.
Ulan çaylar ne oldu?
Ulan babandır hıyara! Kalk kendin yap çayını. Ben gidiyorum.
Ulan ne oluyor bunlara be?
Sinirlenmeyin beyefendi, ben şimdi demlerim.
Elli bin demiştim.
Lira değil mi söyledikleri?